Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, muhterem Amasyalı hemşehrilerim, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Basın açıklamamın hayırlı olmasını diliyorum. Değerli basın mensupları, bir eğitim öğretim yılını daha sona erdirdik. Geçen hafta Cuma günü ülkemin dört bir yanında evlatlarımız karne sevincini yaşadılar. Pandemi döneminde uzaktan eğitim gören çocuklarımız zorunlu salgın koşullarının üstesinden gelerek çok şükür bu yıl eğitim ve öğretim döneminde okullarına gittiler, yüz yüze eğitimlerine ara vermeden devam edip tamamladılar. Bir eğitim öğretim yılını daha tamamlayan öğrencilerimizi, öğretmenlerini ve ailelerini bu vesileyle tebrik ediyor. Hedefleri doğrultusunda vatana, millete hayırlı evlatlar olarak yetişmelerini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Bu yıl Milli Eğitim Bakanlığı çok güzel işlere imza attı. Bakanlık uhdesinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, eşi hanımefendi Emine Erdoğan ve diğer konukların katılımıyla Üsküdar Burhan Felek Stadyumunda iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı karne dağıtım törenini gerçekleştirilen, gerçekleştirmişlerdir. Temel eğitimde on bin okul projesi kapsamında üç bin yüz elli öğrenciden oluşan ve dünyanın en büyük çocuk korosu olan Türk Müziği Çocuk Korosu törende mini bir konser vermiştir. Her zaman sanat ve sanata dair yapılan tüm işlerde sanatçının yanında ve destekleyicisi olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ağaç yaşken eğilir atasözünü destekleyen bu çalışma karşısında ne kadar mutlu olduğunu Türk müziğinin yeni nesiller ile birlikte kuşaktan kuşağa aktarımı için yapılan bu tür takdire şayan çalışmalarının devamının geleceğinin müjdesini de Cumhurbaşkanımız vermiştir. Bizler de tüm çocuklarımızı ve emeği geçen tüm öğretmenlerimizi yine bu konuda da tebrik ediyoruz. Onları ayakta alkışlıyor, gurur verici yeni projelerini de sabırsızlıkla beklediğimizi buradan bir daha söylemek istiyorum. yirmi yıldır AK Parti hükümeti olarak her işin başı eğitim, öğretim diyoruz. Yarının bilim insanlarını, sanatçılarını, düşünürlerini, siyasetçilerini, doktorlarını ve mühendislerini ve nice meslek gruplarını yetiştirmek için bütçede aslan payını her zaman olduğu gibi eğitime ayırıyor, tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz.
Ayrıca bizim hükümetimiz döneminde kız çocuğu, erkek çocuğu ayrımı yapılmasın ve tüm çocuklarımız okusun diye zorunlu eğitimi on iki yıla çıkardık. Eğitimi yaygınlaştırmak ve eğitimde fırsat eşitliğini sağlayarak erkeğiyle kızıyla tüm evlatlarımız okusun diye reform niteliğinde birçok çalışma ve proje gerçekleştirdik. seksen bir ilimizde devlet kurumları, paydaş kurum ve kuruluşların işbirliğiyle anaokulundan ilkokula, ortaokuldan liseye kadar birçok okul inşa ettik. Ders kitaplarını ücretsiz dağıtarak vatandaşlarımızın sırtındaki büyük bir yükü ortadan kaldırdık. Şimdiye kadar ücretsiz olarak dağıtılan ders kitabı sayısı dört milyar, dağıtılan yardımcı kaynak kitap sayısı ise otuz altı milyonu geçmiştir. Zorlu ve yorucu bir eğitim öğretim yılını bitiren çocuklarımızı ne kadar e- ekran karşısından uzak tutmaya, onları korumak için kurallar koymaya çalıştık da maalesef çocuklarımız yaz tatilinde zamanlarının büyük bir bölümünü tablet, telefon, internet karşısında metaverse yani sanal dünya, sanal gerçeklik içinde geçirmek isteyeceklerdir. Ama bu sene bu durumla ilgili yeni bir projemiz daha var. Milli Eğitim Bakanlığımız Yaz Okulları projesiyle yine çocuklarımızın ve ailelerinin yanında olacak. Matematik, yabancı dil, bilim ve sanat alanlarında açılacak yaz okullarıyla çocukların tatillerini en verimli şekilde değerlendirmelerine olanak sağlayacağız inşallah. Ayrıca çocuklarımızı sadece akademik yönden desteklemekle kalmıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın, Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve diğer kurumlarımızın sunduğu sosyal, sportif, kültürel ve değerlerimize yönelik eğitim etkinliklerini ülkemizin geleceği olan çocuklarımızın istifadelerine sunuyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın durmak yok, yola devam düsturu ile çalışmalarına büyük bir hızla devam eden Milli Eğitim Bakanlığı bir ilke daha imza atmıştır. Yani köy okullarındaki çocuklarımızı yalnız bırakmadık. Onları en yakın eğitim birimine ücretsiz taşıyarak ve taşıdığı her öğrencinin de öğlen yemeğini ücretsiz karşılayarak devletin imkanlarını ülkenin en ücra yerlerinde yaşayan çocuklarımıza kadar götürdük. Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında köy okullarını ilkokul olarak hizmet verebilmesiyle ilgili yönetmelik değişikliğini gerçekleştirmiş ve önümüzdeki eğitim öğretim yılında ihtiyaç olan tüm noktalarda köy okullarının ilköğretim okulu olarak hizmet vermesini, Köy okullarının ilkokul olarak kullanılmadığı durumlarda ikinci adım olarak anaokulu olabileceğini, eğer ilkokul ve anaokulu olarak kullanılmıyor ise halk eğitimi merkezi olarak kullanılabilmesiyle ilgili çalışmalar başlatılmıştır. Yani bu çalışma ile devlet kurumlarının hiçbir şekilde atıl durumda kalmasına fırsat verilmeyecektir. Hizmet için yapılan her bina her şekilde aktif hale getirilecek ve yine milletin, halkımızın imkanına sunulacaktır, hizmetine sunulacaktır. Köy okullarının köy yaşam merkezlerine dönüştürülmesi ve matematik seferberliği projesi ile de hayata geçirilmiştir. Bu proje kapsamında doğa, bilim ve sanatın iç içe geçtiği atölyelerle çocuklarımız kalıcı öğrenme metotları ile gözlemleyerek, gözlemleyerek değil, dokunarak, hissederek, deyenim, deneyimleyerek, doğanın bir parçası olduklarını yaşayarak ve keyifle öğreneceklerdir. Bu projemiz ilk olarak Samsun ilimizde başlatıldı ve inşallah yaygınlaştırılarak tüm seksen bir ilimizdeki köy okullarımızda çocuklarımızın istifadesine sunulacaktır. Yeni açılımlarla eğitimde yeniden Türkiye'nin umudu haline gelen mesleki eğitim okullarımızdan da bahsetmek istiyorum. Bu okullarda üretim, bilişim teknolojileri, elektrik, elektronik teknolojisi, metal teknolojisi, kimya teknolojisi, makina teknolojisi, mobilya ve iç mekan tasarımı, yiyecek içecek hizmetleri eğitimleri verilmektedir. Meslek liselerindeki mesleki eğitim değişimi geliştirilen projeler ve yapılan yatırımlarla emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Meslek liselerinin üretimden elde ettiği gelir geçen yılın ilk beş ayında yüz yetmiş milyon lirayken iki bin yirmi iki yılının ilk beş ayında bu gelir beş yüz altmış milyon liraya ulaşmıştır. Yani geçen yıla göre yüzde iki yüz otuz bir artış ile ne kadar önemli bir eğitim yuvası olduğunu gelinen nokta ile tekrar gözler önüne sermiş bulunmaktayız. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında Türkiye genelindeki mesleki ve teknik eğitim kurumları tarafından dört yüz yetmiş patent, faydalı model, tasarım ve marka başvurusu yapılmışken iki bin yirmi iki yılının ilk beş ayında bu ürün sayısı bin dört yüz doksana yükselmiştir. Geçen yıla oranla üç kattan fazla artışın olduğu gözler önündedir. Bu eğitim kurumları tarafından üretilen tescilli ürünlerden biri patent, üçü tasarım ve yetmişi marka olmak üzere yetmiş dördü talepte bulunan firmalar, firmalarca satın alınmış ve satın alan firmalar için seri üretime geçmeye hazırlanmaktadır.
Mesleki eğitimin ilk patentli ürünü Erzincan Mesleki Eğitim Merkezi tarafından üretilen demir boru kelepçelerini duvara sabitleme aparatı oldu. Amasya ilimizdeki Şehit Gültekin Tırpan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Mobilya ve Bilgisayar Bölümü öğrencilerimiz de ülke ekonomisine katkıda bulunmaktadırlar. Okulumuz öğrencileri kürsülü prompter, prompter üretimi ile bizleri gururlandırmışlardır. dokuz kişilik öğrenci ekibi ve öğretmenleri tarafından yapılan, yapılan kırk kürsülü prompter Amasya İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinasyonunda Amasya ile başka illerdeki kurumlara satılmıştır. otuz ila elli bin lira fiyat aralığında olan kürsülü prompterlerin tasarımından yazılımına kadar her şey bizim, yani Amasya'mızın gençleri tarafından yapılmış ve ortaya konmuştur. Başta ülkemiz için üretimini gerçekleştirdiğimiz gibi inşallah yurt dışına ihracatını da gerçekleştireceğimiz bir ürün olacaktır. Mesleki eğitimi daha ileri taşımak için güçlendirmeye devam edeceğiz. Mesleki eğitim için yapılan yatırımların geri dönüşleri yerli ve milli ürünlerin yurt içi ve yurt dışına ihracat yapılması ile ülke ekonomisine ne kadar katkı sağladığını bizlere göstermektedir. Eğitim niteliğini artırmak için yapılan çalışmalar arasında öğretmenler de unutulmadı tabii ki. Öğretmenlerin kişisel gelişiminden mesleki alanlara kadar geniş bir yelpazede eğitimler düzenlenmekte ve iki bin yirmi iki yılında kurulan Öğretmen Bilişim Ağı ile öğretmenlerimizin mesleki gelişimleri uzaktan eğitim ile de sağlanmaktadır. İlk, orta, lise olmak üzere eğitim kurumlarında yapılan yenilikler ve gelişmelerin yanı sıra son olarak üniversitelerimiz hakkında da birkaç cümle söylemek isterim. Şöyle bir doksanlı yıllara gidelim. Üzerinden çok geçmedi ve yaşayanların unutmasına da ihtimal vermediğim, insan haklarının ihlal edildiği, gençlerin eğitim hayatlarını, hayatlarına bilerek ve isteyerek zorla el konulduğu bir dönem. Hatırlayacağımız üzere hükümetimiz iktidara gelmeden önce başörtüsü yasakları, katsayı uygulaması, maddi imkansızlıklar nedeniyle il dışına gidemedikleri için eğitim hayatlarına devam edemeyen gençlerimiz vardı. Şükürler olsun, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğindeki hükümetimiz döneminde yapılan ilk icraatların başında eğitim önündeki tüm engelleri kaldırmak oldu.
Şimdi geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu hatalardan ötürü helallik isteyen Sayın Kılıçdaroğlu o zamanlar neler yapmış? Biraz da bunlardan bahsetmek, biraz da hafızaları tazelemek istiyorum. iki bin sekiz yılında Cumhuriyet Halk Partisi ve D S P üniversitelerde başörtüsüne serbestlik getiren, getiren anayasa değişikliğinin iptali veya yok hükmünde olduğuna karar verilmesi istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapmıştır. Başvuru dilekçesinde doksan sekizi C H P, on üçü D S P ve Tunceli Bağımsız Milletvekili Kamer Genç'le birlikte yüz on iki milletvekilinin imzası yer alıyordu. Peki o milletvekillerinin arasında kim vardı? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. İster helallik istesin, ister özür dilesin nafile. Sayın Kılıçdaroğlu, ne yaparsan yap, geçmişin seni gölge gibi takip edecek ve yaptıklarını, söylediklerini ispatlamak adına yalanlayacak. Tekrar konumuza döndüğümüzde bizden önce yetmiş sekiz olan üniversite sayısını iki yüz yediye yükselterek daha fazla gencimiz üniversitede istedikleri bölümlerde eğitim hayatına devam etmeleri yönünde fırsatlar sunduk. Bunun yanı sıra yurt, pansiyon, spor salonları ve kütüphaneler ile ülkenin eğitim altyapısını tamamen yeniledik. Maddi durumu sınırlı olan ailelere maddi destek vererek çocuklarını okula göndermelerini teşvik ettik. Bununla beraber Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz genel kurul toplantısında öğrenci affı teklif edilip meclisimizin takdirlerine sunacağını da belirtmiştir. Böylelikle lisans, yüksek lisans, doktora seviyesindeki öğrencilerimizden eğitimlerini bırakmak mecburiyetinde kalanlardan belirli şartlarla okullarına dönüş yolu açılmış olacak. Görüldüğü üzere bizler muhalefet partileri gibi uydurma hayali projeler, yalan dolanlar ile değil, ete kemiğe bürünmüş hizmetler ve eserler ile halkımızın karşısına çıkıyoruz. Dünden bugüne artan hizmet aşkı bilgimiz, tecrübemizle iki bin yirmi üç seçimlerinde de liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a birlikte yeniden ve daima biz varız diyor, saygılar sunuyorum.